Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de pizza yapacağız. Bir paket yaş maya eridi benim maya. Bir bardak ılık sütümüz var arkadaşlar. Bir bardak da ılık suyumuz var. Benim suyum kaynar, sütüm soğuk olduğu için birleştirdim ikisini bir. Bir çay bardağı da sıvı yağımız var arkadaşlar. Mayamıza koyalım. Pizza hamurumuzu yapıyoruz şimdi. Birazcık tuz atalım. Tuzu çok fazla atmayalım arkadaşlar. Çünkü zeytinleri, dilimli zeytin aldım ben. O tuzlu olduğu için turşu. Siz tuzu kendi tercihinize göre. Böyle sulu süt yaptım, ılıdı. Şimdi bunu buraya koyun. Önce hamurumuzu yoğuralım arkadaşlar. Mayamızı bir güzel eritelim. Erimezse hamurumuzda maya böyle topak topak oluyor arkadaşlar. Az süt koysaydım erirdi. Ben çok koydum. Bir anda heyecanlandım herhalde. Neyse, eritelim mayamızı. Mutfakta çareler tükenmez arkadaşlar. Eridi bakın. Mayayı eritmeden koymayalım arkadaşlar. Eğer pizzayı çok yapacaksanız bu malzemeleri yağ hariç diğer sütü, suyu iki katına çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Yağ çok koymanın bir anlamı yok. Hamurumuz mayalanırken de diğer malzemelerimizi doğrarız. Domatesimiz rendelenecek sos için. Bu kadar oluyor arkadaşlar bu malzemelerle. Biraz daha un koyalım. Bir güzel yoğuralım bunu. Elimize yapışmayacak kadar yoğuralım.
Bu kadar un yeterli. Elimi yıkamıştım zaten, tertemiz, söylemeye gerek yok diye düşündüm arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olalım. Zil butonunu açalım. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Böyle o kadar koyu olmayan bir hamur elde edelim. Bakın bu şekilde. Şimdi bunu ben bir güzel yumurup geleyim. Bakın arkadaşlar, bu ölçüden iki tepsi pizza çıkar. Eğer dediğim gibi çoğaltmak istiyorsak bir bardak süt, bir bardak su daha koyalım. Birazcık da tuz. Bu şekilde çoğaltalım. Şimdi hamurumuzu yumurduk. Beklemeye bırakalım hamurumuzu. Tüpümü yaktım arkadaşlar. Sos yapacağım şimdi burada. Size göstereyim diye küçük tüpte yapıyorum şimdi. Telefonum şarjda. Biraz sıvı yağ katalım. İki yemek kaşığı olsa yeterli arkadaşlar. Domatesimi rendeledim. Birazcık salça koyacağım şimdi. Salça pişsin. Bir yemek kaşığı da kekiğimiz var arkadaşlar. Salça kırmızı olur, güzel olur salça. İki yemek kaşığı bırakalım. Pizzamızın özelliği arkadaşlar kekiğinin bol olması. Salçamız güzelce pişsin. Ocağımızı açayım biraz. Pişsin güzelce, böyle özümsensin. Bir yemek kaşığı da kekiğim var arkadaşlar. Sosu da hamurla birlikte yapalım. İsterseniz hamurdan önce de yapabilirsiniz. Soğuması için. Hamur mayası gelene kadar sosumuz da olur. Oldu. Bayağı özümsendi. Şimdi bunu domates rendemizi koyalım pişsin. İçine kekiğimizi de koyalım arkadaşlar. Sanki az bile kekiğimiz.
Neyse bu yeterli şimdi. Birazcık da tuz atalım. Evimizde ne malzeme varsa onlarla pizza olur arkadaşlar. Bu burada pişsin. Şimdi malzemelerimizi sayayım ben. Tüpümüz de engel olacak. Tüpü büyük ocağa alayım ben. Orada pişsin arkadaşlar. Şimdi malzemelerimizi sayalım. Ağzını da kapatalım arkadaşlar. Güzelce pişsin. Ben o büyük ocağımı alıp ağzını kapatacağım. Benim malzemelerim arkadaşlar. Kapya biber, turşu çok yakışıyor, mısır, yeşil zeytin, siyah zeytin, olmazsa da olur yeşil zeytin arkadaşlar. Sosisimi birazını böyle yuvarlak doğradım içine koymak için. Birazını da böyle uzun koydum arkadaşlar. Böyle kenarları boş olmayacak, kuru olmayacak. Kenarlarına sosis koyacağım arkadaşlar. Bu sosisimizi nasıl doğradım? Onu birlikte yapalım. Böyle ortadan böldüm sosisimizi. Bir, iki, üç ve dört parçamız oldu arkadaşlar. Bu şekilde doğradım. Çok da büyük olmasın. bir, iki, üç. Bu şekilde doğrayalım kenar sosisimizi. Sucuğumuz var. Kuru soğan. Çok yakışıyor arkadaşlar. Böyle ikiye böldüm. İnce ince doğradım. Bu şekilde ayıralım, açalım. Böyle halkalarını. Hamuru yoğurduktan sonra bu malzemelerimizi ayarlayalım arkadaşlar. Zeytinlerimizi, mısırımızı yıkadım ben süzgeçte. Sonra hepsini birlikte turşuyu. Turşu da benim kendi yapımım turşu. Kapya biberi yuvarlak doğradım. Bakın sosumuz da olsun, hamurumuz da kabarsın. Birlikte yapalım arkadaşlar. Hamurumuz kabardı arkadaşlar. Hamurumuzu böyle. Şimdi tepsimize birazcık yağ dökelim. Her yerini yağlayalım tepsimizi. Elimizi de yağlayalım tepsimizin yağıyla arkadaşlar.
Siz bilirsiniz hamurunu büyük mü yapmak istersiniz artık? Çıtır pizza mı yemek istersiniz? Bu kadar hamur yeterli bence. Fırınımı da açtım. Bir tepsi pizzamızı birlikte yapsak yeterli arkadaşlar. Hamuru açalım böyle. Elimizi tepsideki yağımıza sürelim. Hamurumuzu açalım. Bu mat da çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben çok sevdim çünkü yapışmıyor hamurumuz. Bakın hiç yapışmıyor. Biraz da tepsimizi de açalım. Bu şekilde sosumuzu koyalım. Bakın sosumuz öyle sulu da olmadı. Pizzamızı tepsi büyüklüğünde açalım arkadaşlar. Pezuyu yeni tuttuğum için şimdi biraz hamur çekiyor kendini. Soğanımı koyalım, sosisi pardon. Böyle dizelim. Bu şekilde böyle kapatalım. Görüküyordur inşallah. Kenarlarımızı bu şekilde kapatalım. Hiç kenarlarında hamur yapmıyor böyle. Sosisli güzel oluyor.
Şimdi diğer malzemelerimizi koyalım arkadaşlar. Biberimizi koyalım biraz. Her yere yayalım böyle. Zeytinimizi koyalım. Kaşarımızı da rendeledim ben. Turşu da çok yakışıyor arkadaşlar. Böyle turşularımızı da koyalım. Ne koymadık? Mısır. Sosis. Bol malzemeli pizzamız arkadaşlar. Tepsi bara bara açılıyor değil mi? Bugün şimdi pezuyu hemen tuttuğum için açılmadı. Sucuklarımızı da yerleştirelim böyle. Soğan, en son soğanımızı koyalım üstüne, kızarsın soğanlarımız. Bunu fırınımıza verelim arkadaşlar. Buraları biraz, buraları biraz böyle kırmızı olana kadar pişirelim fırınımızda. Pişirdikten sonra kaşarımızı koyalım arkadaşlar. Birlikte yaparız onu da. Diğer tepsimizi de açtım arkadaşlar. İki tepsi çıkıyor demiştim. Siz ince seviyorsanız ona göre ayarlayın. Sosumuzu sürelim. Güzelce. Hamur kendini çekiyor iyice içeri. Gene yerleştirelim. Siyah tepsilerde güzel oluyor arkadaşlar pizza. Hamur alüminyum tepsilerden güzel olmuyor. Pizzalı yapılan yerlerde de hep siyah tepsilerde yapıyorlar zaten. Siyah tepsiniz varsa ona göre, göre değerlendirin. Güzel oluyor siyah tepsiler.
Böyle kenarlarını koydum. Sosislerimi bu şekilde hem büyütelim yapa yapa bu şekilde pizzamızı. Diğeri pişerken de bu tepsimizi ayarlayalım arkadaşlar. Böyle denerseniz mükemmel oluyor arkadaşlar. Kenarları pizza yemiş gibi aynı. Hamur yemiş gibi olmuyor. Şimdi kenarlarına da sos sürelim biraz. Kızarması için. Aynı şekilde malzemelerimizi dizelim arkadaşlar. Diğeri de biraz kızarınca gene kaşarımızı koyalım. Fırından çıkaralım arkadaşlar. Bakın göstereyim size şimdi. Kenarları pişmiş. Şimdi kaşarımızı koyalım buna. bir iki dakika pişirelim. Sonra afiyetle yiyelim. Kenarlarda çok güzel oluyor. Şimdi birkaç dakika pişirelim. Pizzamız pişti arkadaşlar. Size de afiyet olsun. İnşallah yardımcı olabilmişimdir. Torunum da üfleyip yemek isteyemem. <laughs> Hadi. Hoşça kalın.